Bu zorlu süreçte ülkemize değer katan mali müşavirleri de alkışlıyoruz.
Sunduğu 25 bin lira kredi ve 25 bin lira kredi kartı olarak bir destek oldu. Çalışanlarla ilgili kısa çalışma ödeneklerine ilişkin alınabileceği yönünde ve bu alınmasıyla ilgili şartların 450 güne düşürülmesi, son 4 ayda 120 gün şartının yerine 60 güne düşürülmesi gibi kolaylıklar sağlandı. Başvurular kabul edildi ancak şu ana kadar herhangi bir olumlu bir netice alan etrafımda ben görmedim. Tabii ki ilerleyen süreçlerde...
Neye bağlıyorsunuz?
Efendim?
Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani şimdi esnaf başvuru yaptı ama sıra henüz gelmedi.
Evet, şimdi yoğun bir talep vardır. Mutlak surette yoğun bir talep vardır. Yoğun bir talep olduğundan dolayı daha herhangi dönüşler yapılmadı. Tabii bunların kontrolleri de oluyor. Kontrol mekanizmaları var. Görevliler tarafından bu kontroller yapılıyor. Prim bildirgeler verilecek tabii ki. Meslektaşlarımız da bu yönde ayın 23'ünde kadar aylık prim ve hizmet belgelerini verecekler. Belki onu bekliyor olabilirler. O bildirgeler onaylandıktan sonra işçilere, ama tabii bence bunların beklenmemesi gerekmekte. Çünkü insanlar zor durumda, gerçekten ihtiyaç sahibi insanlarımız var. Gerçekten zor durumda olan insanlarımız var. Bundan dolayı kısa çalışma ödenekleriyle ilgili bir an önce harekete geçilmeli. Bu benim düşüncem. Tabii meslektaşlar olarak mali müşavir meslektaşlarıma gelecek olursak bizler sağlık çalışanları elbette çok büyük üstün çaba harcıyorlar. Takdir ediyoruz, alkışlıyoruz. Onlar için şu an minnet duyuyoruz onlara. Ama meslektaşlar olarak mali müşavirler de gerçekten bu süreçte hükümetimize, devletimize, milletimize çok büyük katkılarda bulunuyor. Yani bakın, bu koronavirüsten dolayı birçok meslek sektörler kapandı, işler durduruldu. Birçok sektörde bunlar oldu. Ancak mali müşavirlerle ilgili erteleme taleplerimiz, yani bu ilk 16 Mart'ta İzmir Mali Müşavirler Odası'nın talebi, işte Cumhuriyetçi Mali Müşavirler Grubu olarak bizim taleplerimiz oldu, eylemlerimiz oldu. Hatta İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı'nda, Ankara'da Ankara Oda Başkanımızın bir eylemi oldu, TÜRMOB Başkanımızın talepleri oldu ve TÜRMOB Yönetim Kurulu üyesi Sayın Masum Türker'in de çalışmaları oldu bu yönde ertelenmesi hususuna. Ancak Hazine ve Maliye Bakanımız tarafından bunlar dijital ortamda verildiğinden dolayı öncelikle erteleme söz konusu olmayacağı, daha sonrasında da 23 Mart'ı akşamı ertelemeler gündeme geldi ve ertelendi bir kısım beyannameler. Sonrasında mücbir sebep, yani vergi usulü kanunu 518 seri nolu tebliğ ile mücbir sebep ilan edildi bazı sektörlerde. Ancak tabii biz bunu olumlu buluyoruz fakat yeterli bulmuyoruz. Bunu açıklamak istiyorum mali müşavirler olarak. Şimdi 23 Mart'tan sonra gelen ertelemeyle evet meslektaşlarımız biraz rahatladı. Ben de 23 Mart'tan beri ofisimi açmıyorum. Uzaktan çalışma ile evden çalışıyoruz. Ancak Bu ay kurumlar vergisi var.
Evet.
İşte ertelenen beyannameler 24 Nisan'a kadar verilmesi gerekiyor. Yani ofislerimize gitmek zorundayız. Mecburuz yani. Hani evde kal deniliyor. Evet tamam, evde kalması gereken insanlarımız var. Belki bizler de evde kalmamız gerekiyor. Fakat evde kalamayız. Mecburuz yani. Biz o beyannameleri vermek zorundayız. Ve meslektaşlarımız da bu durumdan gerçekten çok müzdarip. Ve taleplerimizi biz ilettik. Gerek Mart ayında gerek Nisan ayında da defalarca Hazine Maliye Bakanlığı'na, işte bakanımıza, Cumhurbaşkanlığına tweetler atarak
Şimdi biraz onu açıklar mısınız Sayın Yaşar? Şimdi siz, evet sizi yakından takip ediyoruz sosyal medyada. Önerilerinizi biliyoruz ama izleyicilerimizin de bundan haberdar olabilmesi noktasında nedir çözüm önerileriniz? Neler yapılması gerekiyor Sayın Maliye Hazine Bakanımızdan?
Evet. Yani şimdi yapılması gereken şeyler çok basit. Aslında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca beyannamelerin ertelenmesi, mücbir sebep kapsamına alınan sektörlerin genişletilerek tüm sektörlerin 518 seri nolu tebliğe göre daha da genişletilerek tüm sektörlere mücbir sebep kapsamına alınması gerekmekte ve bu beyan ve bildirimlerin ertelenmesi gerekmektedir. Neden diye sorarsanız bakın şimdi bu krizden, bu virüsten etkilenmeyen bir sektör var mı? Bütün sektörler dolaylı olarak birbirine bağlantılı. Dolayısıyla burada bütün sektörler bundan etkileniyor. Bizler de mali müşavirler olarak yani sokağa çıkmak ve bu beyan ve bildirimleri vermek zorundayız. Bu evrakları mükelleflerimizden toplamak zorundayız. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla diyalog kurmak zorundayız. Bakın vergi daireleri kapılarını kapattı. Mükellef almıyor. Fakat içeride çalışıyorlar. Ama bizim kapılarımızı kapatma gibi bir durumumuz yok. Biz tamamen mükellefleri geziyoruz, dolaşıyoruz ve bu beyan ve bildirimleri vermek durumunda kalıyoruz. Bizim isteklerimiz tabii ki şudur. Meslektaşlarımızın biz bir araştırma yaptık hatta grup olarak İzmir'de. Meslektaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda. MUH SGK bildirimi var. Bu ertelendi Temmuz ayına. Bunun ortadan kaldırılması meslektaşlarımızın beklentisi. E-defter beratlarının ertelenmesi. 2020'ye ikinci dönem KDV beyannamelerinin ve BABS bildirimlerinin KDV'ler için 24 Nisan, BABS'ler için de 30 Nisan'a kadar verilmesi gerekiyor. Şimdi bu beyan ve bildirimler ertelenmeli. Çünkü neden? Ofislerimize gidemeyeceğiz. Gördüğünüz üzere her geçen gün vaka sayısı artmakta. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı da geldiğine göre demek ki vaka sayılarında artış var ve bu iş çok olumlu bir seyir izlemiyor.
Evet.
Bundan dolayı mali müşavirler olarak bizler de kendi sağlığımızı göz önünde bulundurarak. Ya biz bu işleri yapamayacak kapasitede insanlar değiliz. Biz zaten bunları yıllardır yapıyoruz. Üstümüze verilen her görevi yıllardır bunları yapıyoruz. Biz bu işlerden kaçmıyoruz. Ancak ortada bir sağlık sorunu var. Önce insan, önce sağlık demeliyiz. Bundan dolayı erteleme istiyoruz. Bakın kurumlar vergisi beyannamesi var. Şirketlerin yılda bir kere verdiği kurumlar beyannamesi bu ay son. Bunun ertelenmesi gerekiyor. 30 Nisan'a kadar meslektaşlarımız bunları nasıl yetiştirebilir?
Dolayısıyla bütün mükellefler mücbir sebep kapsamına alınırsa, bu kapsama alındığı zaman zaten dolayısıyla 27 Temmuz'a kadar tüm beyanlar ertelenmiş olacak. Bunun bizim meslektaşlarımızın haklı olarak talep ediyorlar. Ve böyle bir talebimiz var. 27 bütün meslek grupları mücbir sebep kapsamına alınırsa beyan tarihleri 27 Temmuz'a, ödeme tarihleri de zaten Ekim, Kasım, Aralık'a kadar ertelendi. Mücbir sebep kapsamında olan mükellefler için. Kısa çalışma ödenekleri başvurularında, web sitesi üzerinden yapılan başvurularda evrak ve belge talep ediliyor. Mesela İşkur tarafından. Bu evrak ve belgelerin yani şu an için talep edilmesine gerek yok. Çünkü biz zaten aylık prim ve hizmet belgeleri bildiriminde bunları kısa çalışma ödeneği olarak bildiriyoruz. Ha, bunun denetimini yapılır. Daha sonra bakarlar. Eğer varsa bir uygunsuzluk, bir uyuşmazlık, bunun da zaten cezai müeyyideleri ilgili kanunlarda açıktır. Bunu uygularlar. Yani şu an bu süreçte gerçekten çalışanların ekonomik sıkıntı yaşadığı bir dönem çalışanlarımıza destek olmalıyız. Mali müşavirler olarak bizler elimizden geleni esnafımıza, devletimizin yanındayız. Her zaman da bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Fakat burada sağlık problemleri var. Bunları göz önünde bulundurmak lazım. Mali müşavir meslektaşlarımız ne istiyor? Mali müşavir meslektaşlarımız uygun faizli kredi istiyor. Çünkü neden? Bakın esnaflar, bugün esnaflar uygun faiz...
Sayın Yaşar, sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Teknik bir problem var.
Tamam.
Bir dakika müsaadenizi istiyoruz. Bir dakika sonra tekrar
Tabii tabii. Tamamdır. Tamam Taner Bey. Ülkemize değer katan mali müşavir meslektaşlarımızı canı gönülden alkışlıyoruz.
geldi. Tekrar özür diliyoruz. Kusura bakmayın.
Şansımız olsun. Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi az önce dediniz ki işte mali müşavirlerimize kredi istiyor, yardımcı olmasını istiyoruz diye sizi tekrar dinleyelim.
Evet, şimdi az önce bahsettiğim konuların aslında toparlarsak şöyle. Dolayısıyla 518 seri nolu <clears throat> mücbir sebep kapsamı genişletildiği zaman bizler meslektaşlar olarak beyan ve bildirimlerimiz otomatikman olarak erteleneceğinden dolayı zaten böyle bir kaygı içerisine girmeyeceğiz ve bu sağlık sorunlarından riskin altına girmeyeceğiz. Bakın sağlık çalışanlarına evet alkışlıyoruz. Gerçekten emek veriyorlar birçok, yani benim ablam mesela sağlıkçı, evde gördüğümüz yok. Çocuklarından ayrı birçok fedakarlıklar yapıyor. Tüm sağlık çalışanlarını alkışlıyoruz. Ancak inanın bunu samimiyetle söylüyorum. Bu mesleği icra ettiğim için söylemiyorum bunu. Gerçekten mali müşavirler de ülkeye, ülke ekonomisine çok büyük katkılarda bulunuyor bu süreçte. Bu süreçte bakın
Şu soruyu sorayım izninizle. Biliyorsunuz 2 günlük sokağa çıkma yasağı geldi. Bu sokağa çıkma yasağının ardından ikinci bir ekonomik kalkınma paketini açıklar mı iktidar yetkilileri?
Evet.
Ya da sizce gelir mi?
Şimdi şöyle, aslında ben Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bir paket daha, yani ekonomik destek paketleri, hatta iki üçüncüsü sırayla geleceğini bekliyorum. Çünkü ilk bir paket geldi, ardından birkaç kredi paketleri açıklandı, teşvik paketleri açıklandı ama bunların şu an için sadece günü kurtarma paketleri olduğu düşüncesindeyim. Yani asıl şöyle de bir durum var.
Evet.
Bu virüs krizi elinde sonunda bu virüsü atlatacağız. Bunu atlattıktan sonraki süreç de önemli. Yani burada üretime ağırlık vermeliyiz, üretim sektörlerini canlandırmalıyız, tarıma önem vermeliyiz. Burada tabii birçok sorun yaşayabilirdik. Birkaç dünyada birçok ülke gördük. Yani sokağa çıkma yasaklarının gelmesiyle birlikte marketlerde yağmalamalar, birçok görüntülere, istenmeyen görüntülere şahit olduk. Tabii bizler de ilerleyen süreçlerde bunları yaşamak istemiyoruz. Üretime ağırlık verildiği zaman kriz sonrasında da ekonomiyi düzeltmek için üretim ağırlıklı, tarım ağırlıklı politikalar izlenmeli ve üretim ağırlıklı izlenilen politikalar neticesinde de ülkemizin kalkınmasında daha faydalı olacağı kanaatindeyiz. Tabii 2020 yılı zorlu bir süreç geçiriyoruz. 2020'nin yaz döneminde ben yavaş yavaş 3. çeyreğe doğru ekonominin toparlayacağı kanaatindeyim.
Şimdi bir sorumuz da var size. Gökhan adına bir izleyicimiz diyor ki uzmanlar bu tedbirlerin yaz ayının sonuna kadar uzayacağını söylüyorlar.
Evet.
Süreç uzarsa piyasa nasıl etkilenir, iş yerleri, KOBİ, esnaf diye soruyor.
Tabii.
Uzman olarak görüşünüzü de almak istiyorlar bu noktada.
Estağfurullah uzmanlık derken. Şimdi şöyle bakın, ben İzmir'in tarihi çarşısı Kemeraltı'nda faaliyet göstermekteyim. Zaman zaman gidiyoruz, bakıyoruz. Yani çarşı bomboş. Ve bu süreç uzarsa inanın, bir de olayın şu boyutu var. İş yerleri kira ödemek zorunda ve şu an 3 ay bu kiraları erteliyorlar. 3 ay sonra bu kiraları nasıl ödeyecekler? Bunlara açıklık kavuşturulması gerekiyor. 3 ay sonrasında bu süreç uzarsa kirayla geçinen mülk sahipleri var. Kira alıp başka yere kira verenler var. Yani bu süreç gerçekten insanları çok olumsuz yönde etkiledi. Ve böyle süreçler yaşarız. Bu ekonominin ben yani 2020'nin 3. çeyreğine kadar anca toparlanabileceğini düşünüyorum. 4. çeyrekte de yavaş yavaş ayağa kalkıp toparlandıktan sonra da artık şirketler mali tablolarında artı kâra geçeceği kanaatindeyim.
2020 yılında bayağı zorlu bir süreç bekliyor hepimizi.
Diğer sorum şu olacak size. Şimdi birçok mükellefiniz var. Sanayiciden normal esnafına kadar. Şimdi şunu soruyorlardır size.
Evet.
Ya bu süreç sıkıntılı, mali müşavirler olarak kolaylık sağlıyorlar mı diye de gündüzden birçok kişi de sormuştu. Ben de onlar adına size sorayım. Mali müşavirler olarak siz de mükelleflerinize kolaylık sağlıyor musunuz?
<laughs> Yani şimdi şöyle bakın, bizler mali müşavir olarak aynı kira sözleşmeleri gibi bizler de yıllık kira sözleşmeleri gibi sözleşmelerimiz vardır. Bizler de tabii meslektaşlar olarak elbette inisiyatif gösterdiğimiz mükelleflerimiz elbette vardır. Ama bu tabii hiç ödeme almama gibi değil. Ödemelerin bu süreçte ertelenmesi, çünkü yani esnaf kazanamıyor. İnsanların gırtlağına yapışamazsın. Yani dolaylı olarak dediğim gibi az önce de aslında tüm sektörler bundan etkileniyor. Sadece çünkü tüm sektörler tabii birbirine bağlantılı.
Olarak.
Yani bugün inşaat müteahhiti inşaatı yapıyor. İnşaatını satabilirse para kazanıyor. Bu inşaatı alabilecek sizde ödeme gücü yoksa şu an satımlar yoktur ki bundan dolayı buradan kazanamıyor. Kazanamayan adam muhasebe ücretini, avukat ücretini ödeyemiyor. Ücretini alamayan avukat, muhasebeci, mali müşavir personelin ücretini ödeyemiyor. Personel ücretini alamadığında kirası. Yani bunlar hepsi birbirine bağlantılı. Bağlantılı olduğu için dolayısıyla tüm herkes bu krizden etkileniyor. Onun için ekonomik politikalarda daha dikkatli, daha verimli politikalar izlenerek sonuca ulaşılmalı. Daha bürokrasiyi biraz daha kolaylaştırmak gerektiği kanaatindeyim.
Şöyle bir öneriniz olacak mı Maliye Bakanı ve Hazine Bakanı Sayın Berat Albayrak'a? Çünkü mali müşavirler hem esnafla devlet arasındaki kilit köprü.
Evet.
Onlarla masaya, yani sizlerle masaya oturma teklifinde bulunacak mısınız? Odalar ve kurumlar aracılığıyla.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Sayın TÜRMOB Başkanımız ve 77 Oda Başkanımızın katılımıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bir toplantı yaptı aslında. Ama bu toplantının aynısı Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca da yapılması gerektiği kanaatindeyim. Zaten bununla ilgili grup olarak biz bir sosyal medyadan da Hazine ve Maliye Bakanlığı'na da aslında bir paylaşım yaptık ve başvuruda bulunduk. Evet, ülkemizde bilim kurulu kuruldu.
Evet.
Gerçekten çok faydalı çalışmalar yapıyorlar. Emeklerine sağlık.
Ama ekonomi kurulu yok.
Efendim?
Ekonomi kurulu yok.
Ekonomi Kurulu, evet kesinlikle Ekonomi Kurulu kurulması yönünde bir talebimiz oldu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na böyle bir talepte bulunduk. Yani bu ekonomi kurulunda kimler olmalı? Bu ekonomi kurulunda TÜRMOB olmalı. Bu ekonomi kurulunda TOBB olmalı. Bu ekonomi kurulunda TESK olmalı. Bu ekonomi kurulunda yani esnaflar, işte baro temsilcileri olmalı. Tüm ekonominin uçlarında, masanın her yerinde yer alan kişilerin bu ekonomi kurulunda yer almalı ve bu sıkıntıları dile getirilerek çözüm önerileriyle birlikte Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın başkanlığında bu kurula destek verilmeli ve Hazine ve Maliye Bakanı da bu kurulların tavsiyeleri doğrultusunda adımlar atmalı diye düşünüyorum. Bu kanaatteyim ben. Zaten bununla ilgili de bir talebimiz olmuştu. Ancak şu ana kadar gerçekleşen bir kurul oluşturulmadı. Ama ilerleyen süreçlerde oluşturulacağı kanaatindeyim.
Şimdi tabii süremizin de sonuna geliyoruz. Son 2 dakikamız var. Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize bu noktada?
Evet, biraz evet. Yani meslektaşlarımızla ilgili biraz konuşmak istiyorum son olarak.
Evet.
Meslektaşlarımız mücbir sebep kapsamında tüm meslek gruplarının genişletilerek mücbir sebebe dahil edilmesini bekliyor. Tabii bu beklentileri haklı bir taleptir gerçekten de. 27 Temmuz'a kadar tüm beyan ve bildirimlerin ertelenmesi gerekmektedir. Kurumlar vergisi beyannamesinin ertelenmesi gerekmektedir. 2021-3 dönemine ilişkin geçici vergi beyannamelerinin ertelenmesi gerekmektedir. TÜRMOB, belki TÜRMOB çalışmalarını yapıyor elbette de birkaç çalışmaları oldu. Ancak Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca mali müşavirlere de özel faiz oranlarını daha düşük faiz oranı söyle diyeyim. Daha düşük faiz oranlarında kredi imkanları sunulmalı. Çünkü hepimizin çalışanları var ofislerinde ve bu çalışanlara bu süreçte maaş desteği vermemiz gerekmekte. Bu maaş desteğini vermek için de finansman oluşturmaktayız. Bu finansmanı da kamu bankalarından uygun faizli elde edeceğimiz kredilerle bu finansmanı sağlayıp işçilerimize, personellerimize ödemelerimizi gerçekleştirmeliyiz. Yani bizim meslektaşlarımız hiçbir zaman işten kaçmadı bugüne kadar. Ülkenin için ne yapılması gerekiyorsa bugüne kadar Mali Müşavirler Örgütü olarak, TÜRMOB olarak da, Mali Müşavirler olarak da elimizden geleni yaptık. Bugün mali müşavirler ülkeye gerçekten çok büyük ekonominin temel direkleri olarak katkı sunmakta. Memurların maaşlarının almasında çok büyük rol oynamakta. Emeklilerin maaş almasında çok büyük rol oynamaktadır. Çünkü biz tahakkuk aşamasındayız. Yani devletin bütçesine en çok gelir kaynağı olan vergi gelirlerini sağlayan sektör biziz. Ve biz bütün emek ve çabalarımızı ortaya koyarken haklı olarak bizim bağlı olduğumuz Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan da istek ve taleplerimizi beklemek en büyük hakkımızdır. Yani ben tüm meslektaşlarıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Birçok meslektaşımız vefat etti koronavirüsten dolayı.
Evet.
Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum.
Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ve inşallah bu zorlu günleri birlik beraberlik içerisinde atlatacağız. Biz bir beraber olduğumuz sürece önümüze ne çıkarsa çıksın bunların üstesinden geleceğimiz kanaatindeyim. Tüm meslektaşlarıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Yani evde kalmayı Evde kalması gereken tüm vatandaşlarımız evde kalsın gerçekten, ama zorunlu olarak da bizler gibi, mali müşavirler gibi zorunlu olarak çıkmak zorunda olan meslek mensupları var, sektörler var.
Teşekkür ederiz.
Onlara da tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Tüm meslektaşlarımı ben buradan sizlerin vasıtasıyla alkışlıyorum. Sağlık çalışanlarını ve meslektaşlarımı.
Biz de onları alkışlıyoruz.
Sağ olun.
Emeğinize, yüreğinize sağlık diyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim kıymetli bilginizden dolayı.
Teşekkür ederim.
İkinci bir programda inşallah yeniden görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
İyi akşamlar.
Selam ve saygılar. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, program konuğumuz Türkiye Cumhuriyetçi Genç Mali Müşavirler Grubu Başkanı Sayın Erhan Yaşar bizlerle beraberdi. Şimdi bir 5 dakikalık ara vereceğiz. Aradan sonra programımızın 3. kısmında eğitim uzmanı Sayın Canan Tiryakigil bizlerle beraber olacak. Şimdi 5 dakikalık bir ara, aradan sonra sizlerle beraberiz.